Kayboldum ya.
Kayboldum ya. Hadi bakalım bir de senden dinleyelim.
Biliyor musun? Ben senin gözlerinde kayboldum ilk defa. İlk defa çaresiz kaldım sana baktığımda. Öyle bir şey gördüm ki senin gözlerinde, göz bebeklerinde. Çaresizliğimi, çırpınışımı gördüm hiç beklemediğim bir anda. İlk defa sessiz kaldım sana baktığımda. En büyük varlığım da, en büyük yokluğum da senmişsin aslında. Ben, ben ne kadar yok saysam da ben seninmişim aslında. Varlığım da yokluğum da senmişsin aslında. Boşlukta, son çırpınışında. Zor olsa da sor kalbine, belki bulursun. Oralarda, derinlerde, bilinmeyen bir yerde. Belki de en özel yerinde. Alışmıştım oysa ki sessizliğe. Ta ki sesini duyduğum ana kadar. O an fark ettim en büyük varlığımın yok olduğunu. Sesimin, nefesimin, ömrümün bittiği, tüm çarelerin tükendiği anda.